Aşk çemberi darmış,
Aa! Anneme benziyorum burada.
Dev şarkıların dev sesi, yorumladığı şarkılarla hepimizin gönlüne bir yerinden dokunmayı başaran eşsiz bir sanatçı Kibariye. Sanatın, şöhretin ne olduğunu bildiğinden değil, yoksullukla mücadele eden ailesine bu yolla yardımcı olabileceğini fark ettiğinde düşmüştü şarkı söyleme sevdasına.
Annem, babam, kardeşlerim Reyhan, Reyhan.
Babasının tüm itirazlarına rağmen doğduğu Akhisar'da ilk kez sahneye çıkacak ve hayat onu bugünkü büyük sanatçı Kibariye'ye, yani evimizin Kiboş'una dönüştürene kadar birçok zorlukla sınayacaktı.
Aa!
Manisa'da başlayan sahne hayatı Anadolu'nun çeşitli yerlerinde devam ederken belki de kariyerinin en büyük sınavını sesiyle, sanatıyla değil dış görünüşü ve etnik kökeniyle yargılandığında vermişti. 1970'lerde perde arkasından şarkı söylenmeye zorlandığı, dışlanma ve yargılanmayla geçen yıllar onu yıldırmadı.
Oh, iyi yaptınız.
İzmir'de bir gazinoda sahne alırken değerli besteci Muzaffer Özpınar'ın dikkatini çekmiş ve sesini tüm Türkiye'ye duyurabileceği İstanbul yolu hayatına değen birçok değerli ismin de yardımıyla açılmıştı.
Bak burada güzelim ama. Yok, burada güzelim.
Çok kara kışlar gördüm, ben yine pes etmedim. Çok ayrılıklar gördüm, ben yine yenilmedim.
1981 yılında ilk plağı Kim Bilir'le büyük başarı yakalayan ve aynı yıl TRT'nin yılbaşı programlarına davet edilerek şöhret olma yolunda ilk adımını atan Kibariye, bugüne kadar yayınladığı sayısız albüm ve şarkıyla 7'den 70'e hepimizin hayatına dokunmayı başardı.
Bu ben.
Bir anda hayatına giren şöhretle birlikte kendini sinema perdesinde bulan Kibariye, filmleri, televizyon programları ve samimiyetiyle halkın gönlünde eşine zor rastlanır bir yer edindi.
Bak bak bak.
Uzun yıllar dayatılan acıların kadını imajına inat gülen yüzü ve şen kahkahalarıyla tanıdığımız Kibariye, müzik evrensel diyerek farklı tarzlarda şarkıları da başarıyla yorumladı.
Yak bütün fotoğrafları.
Yardımcı olmak için çocukça bir arzuyla çıktığı sanat yolculuğunda zirveyi gören Kibariye, kariyerindeki başarıların yanında önüne çıkan, çıkarılan zorluklara inat, gülen yüzüyle de ilham verdi.
Bebek gibi kadınsın kız. Sen var ya daha ne işler bitireceksin. Dur sen dur dur ben daha zaman. Şu korona biraz bitsin. Şimdi ben single yaptım. Onu istemedim. Yeniden başka single yapıyorum. Ama 25 kişi de bütün büyük sanatçılar, Allah'tır büyük tövbe aşağı. Bütün 25 sanatçı arkadaşımla bir sürü şarkı söyleyeceğim. Ama single'ımı da çıkaracağım. Polat Yağcı'dayım ben.